Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Bıldırcın serimizin en çok kazandıranlarını anlattığımız videomuz için hazırsanız başlıyoruz. Sevgili dostlar, Texas ırkı beyaz renk oluyor. Çok güzel bir görseli var. Yetişkin olan bir bıldırcının ağırlığı beş yüz grama yakın oluyor. Bu ırk genelde etlik olarak besleniyor. Yumurtalarının boyutu normal bıldırcın yumurtası boyutunda. Ya, yumurta fiyatları şu anda e, on T L civarında seyrediyor. Bu ırkın güzelliği hem etinden hem yumurtasından güzel kazanç elde etmek için üretilen hayvanlardan olduğu için bence tercih sebeplerinden bir tanesi olabilir. Ha, yumurta sayısı e, diğer bıldırcınlara göre daha düşük tabii ki. E, ama yine de tercih sebebimiz olabilir. Bir diğer bıldırcın ırkımız Japon bıldırcın ırkı. Bu ırkımız yumurta üretimi için beslenen hayvanlarımızdan bir tanesi. En çok yumurta veren ırkların başında geliyor. Eti yok denecek kadar az. Eti için beslemek çok doğru olmaz. Ama yumurta verimliliğinde hayvana gerekli ortam şartları ve e, yem takviyesi yapıldığı sürece düzenli olarak senede üç yüze yakın yumurta verimi veren bir hayvan. Onun için e, yumurta besiciliği yapacak olan arkadaşlarımıza e, tavsiye edilebilecek ırkların başında geliyor. Bizim yerli ırkımız olarak da geçen e, Japon bıldırcın ırkımız. E, yumurta renkleri ve e, boyutu normal standart bıldırcın yumurtası boyutunda. E, dayanıklı bir ırk. E, hobi amaçlı beslenecek olan ırklar arasında da geçerli. Evet, karlılığı iyi olan, beslenmesi uygun olan ırklarımızdan sonuncusu da Jumbo ırkımız. Jumbo ırkı Japon ırkıyla aynı yumurta adetlerinde yumurta veren, yumurta verimliliği yüksek. Et olarak da Texas kadar etli değil, Jumbo'dan daha etli. İkisinin ortasında bir et verimliliği olan, hem et için hem yumurtası için beslenebilecek bir ırk. Görsel olarak da e, Japon ırkına benziyor. Yalnız kırçılları sarı olduğu için daha e, makyajlı, daha güzel görselli bir hayvan.
E, bu ırklar içerisinde, yani bu üç ırk içerisinde e, tavsiye edeceğimiz e, bir numara e, Jumbo ırkı, iki numara Texas, üç numara e, Japon ırkı olarak sıralandırabiliriz. Arkadaşlar, çok daha fazla bıldırcın çeşidi mevcut ülkemizde. Ama e, bu diğer ırklar genellikle e, görsel için beslenen ırklar olduğundan dolayı ha, yumurta fiyatları yüksek, bıldırcın fiyatları yüksek ama pazarımızda yeri olmadığından dolayı tercih sebebimiz değil. Bu videomuzda burada e, sonlandırıyoruz. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir. E, almış olduğunuz bilgilerden memnun kaldıysanız kanalımıza abone olup sayfamızı paylaşıp bir beğeni yaparsanız e, teşekkür ederiz. İyi günleriniz olsun.